İnşallah bunun devamını hem bu salonda
Büyükşehir Belediyesi, kültür ve sanat faaliyetleri kapsamında birbirinden değerli isimleri Kahramanmaraşlılarla buluşturmaya devam ediyor. Bu kez aile danışmanı ve yazar Saliha Erdim, "Zor Zamanlarda Aile Olmak" temalı konferansıyla şehirdeki ailelerle bir araya geldi.
İnsana hürmet etmek bir makamdır, bir mertebedir, bir derecedir. Öyleyse Allah bu makamı öncelikle hepimize nasip etsin. Çünkü insana değer vermeden başka bir değer üretilemez.
Saliha Erdim, "Eşimi Anlamak İstiyorum", Sorusu Olmayanın Cevabı Yoktur, Hayat Filminden Kurtarıcı Kareler ve Anne Baba Çocuk İlişkisinde Kardeş Kıskançlığı gibi kitaplarıyla tanınıyor ve yazdığı eserler ile verdiği konferanslarla ailelerin hayatına dokunuyor. Erdim, konferansta çekirdek aile, ailenin temel dinamikleri, mutlu aile kavramı ve aile yaşantısının çocukların pedagojik gelişimine etkisi gibi pek çok konuyu farklı perspektiflerden ele aldı. Etkinliğe, özellikle anne babalar başta olmak üzere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Değerli beyefendi, öncelikle Rabbimin beni bugün buraya nasip etmesinden dolayı şükür içindeyim. Bugün hayatta olmaktan dolayı, burada olmaktan dolayı çok şükür. Buradaki kardeşlerimizin coşkusu, öğrenme azimleri, gayretleri, hayata tutunmaları gerçekten çok örnek ve çok iftihar edici bir durum. Rabbim hayır söyletsin, hayır konuştursun ve yüreklere dokundursun. İnşallah faydalı, hayırlı, güzel bir program olur diye duadayım. Ee, belediyenin bütün ekiplerine, Kültür İşleri Daire Başkanı'na ve bütün yardımcılarına, buraya katılan bütün kardeşlerime yürekten dualarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun. O nasıl yaşıyorsa ona bakın.